Oğlum şu masaları çekin biraz böyle bak. İnsanlar girip çıkarken rahat etsinler. Burası da öyle. Ayırın.
Tamam abi hemen.
Tamam. Bak şu iki masayı da çekin bu tarafa doğru. Orada kalmasın. Tamam?
Tamam abi.
İyi. Burası da iyi.
Bakıyorum iyice alışmışsın buraya.
Çalışıyorum. Ne var bunda?
Çalışıyorsun. Güzel. Alışıksın zaten. Seni tanıdığımda da garsondun.
Sumru. Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Şimdi burada çalışıyorsun, her şey yoluna girdi. Baba da oldun. Ama adam olmadın. Sana tek şey söyleyeceğim. Cansu'yu bana karşı doldurmayı bırak. Anladın mı?
Ne doldurması? Biz Cansu'yla senin hakkında bile konuşmuyoruz. Biz baba kız güzel şeylerden bahsetmeyi seviyoruz.
Ne olursa olsun kızım bana dönecek. Onun için kendini babalığa fazla alıştırmasan iyi olur.
Sumru, olan biteni hazmedemediğini biliyorum. Bak, ben de böyle şeyler olabileceğini hayal etmemiştim. Ama şimdi mutluyum. Ben buradan alıp başımı başka yerlere giderim diyordum. Ama vazgeçtim. Çünkü Cansu'nun gözlerindeki özlemi gördüm. Benim eksikliğimle onun eksikliği aynı. O yüzden sakın bizim aramıza girmeye kalkma.
Tanıdığım en büyük sahtekarsın sen.